Açsana. Haklısın. Sen var ya çok haklısın. Ben ümitsiz vakaymışım. Öğrendim. Aç kapıyı. Aç, tebrik edeceğim seni. Beni anlayabilen tek erkeksin. Helal olsun sana. Helal. Şşt. Açsana. Şşt. Özgür. Özgür kapıyı aç.
Ezgi?
Nesi var? İyi mi kız?
İyidir bence ya. İyi gibi duruyor şu an. Bakıyorum şöyle bir. İyi bence. Ezgi. Ezgi.
Eski sevgilin falan mı?
Yok ya, yan komşum benim.
E kimsesi yok mu? Haber ver istersen.
Şöyle yapalım. Ben onunla ilgileneyim. Günahtır ya. Sana da bir taksi çağıralım.
Şaka mı yapıyorsun? Taksiye gerek yok. Kendim giderim.
Ara ama sonra. Arama ya da. Ezgi. Ezgi. Ezgi.
Ha, kim gelmiş? Neredesin bakayım sen?
Çok mu içtin sen? İnfilak edeceğiz ya. Ne içtin böyle? Alev alacak buralar.
İntikam yemini içtim. Kahrolsun erkekler.
<laughs> Ay kafaya dikkat. Kafaya dikkat. <laughs> İntikam yemini içtin demek. Güzel bak. <laughs> Sevdim, sevdim. Güzel belki böyle. Tişörtüme yazarım belki. Yani çok yaratıcı çünkü. Ya da şey yaparım ya, menüye böyle bir kokteyl ismi olarak da hani mesela olabilir yani.
Gerçekten mi?
Hı.
Ama patenti benim.
Tabii ki canım, o kadar da değil yani.
Ben buldum çünkü.
Çalacak halimiz yok yani. Evet. Sırılsıklamsın biliyorsun değil mi? Hadi kalk gidelim. Evine geçelim. Hadi. Anahtarı falan nerede? Şey yap, çıkar.
Burada.
Ha? Hadi gel. Kalk.
Aa. Hı hı.
Haklısın. Beni bir sen anladın. Bir tek sen anladın. Pislikler. Hepsi pislik. Nankörler.
Öyleler, gerçekten öyleler.
Ben var ya ben. Ben var ya. Ben var ya.
Çıkar şu anahtarı da. Oh, oturdum da. İstek parça istiyor musun? Çalayım telefona.
Aynen.
Onca şey yani nasıl çıkıyor onun içinden? Tavşan da çıkar bari. Tam olsun.
Uğur'um. Çocukluğumdan beri yanımda taşıyorum.
Emin misin sana onun uğur getirdiğine? Pek böyle uğur getirmiş gibi değil de sana.
Pislik.
Hadi yok, ulaşamadım mı hala anahtara? Hadi bak şuna. Gözünü seveyim.
Yok, bulamıyorum.
Yok. Nasıl yok ya?
Bağırma bana. Bana bağırma. Artık hiçbir erkeğin bana bağırmasına izin vermeyeceğim. Bıktım hepinizden, hepiniz nankörsünüz. Hepiniz pisliksiniz.
Yine başladık dramaya. Ben bakayım. Vallahi bak dur sen.
Bırak! Sana öğretmediler mi? Kadınların çantaları karıştırılmaz diye. Yok yerine bulamıyorum.
Üşüyor musun sen burada? Diken diken olmuşsun ha?
Yanıyorum ben.
Bakayım. Gerçekten de yanıyorsun. Bana geçelim o zaman. Gel.
Ben rahatsız etmeyeyim.
Burada mı yatacağım böyle iki büklüm bu şekilde? Ha? Hadi gel. Daha zaten ne rahatsızlık vereceğim bana? Gecemi içine ettin zaten. Daha hani bundan fazlası olmaz. Hadi gözünü seveyim ya. Hadi kalk kalk kalk. Kalk. Hadi bırak çantanı al yeter. Ivır zıvırlar kalsın şuraya bak. Aa, uğrunu al tabii. Uğrun önemli.
Pisliksiniz hepiniz.
Şey yapma. Allah'ın cezası. Ay. Ah. Dejavu mu? Ha? Elimi bırak elimi. Sal elimi. Üzerini bir önce değiştirelim. Değiştir yani. Bulayım, getireyim. Ezgi. Ezgi. Hadi kalk annem, böyle olmaz. Hadi. Hadi bak ıslak uyunmaz. Ezgi. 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 Ben günahkarım ama bu kadarını işlemedim. Yani kimin ahını yaşıyorum ya ben? Ezgi.
Şu ayakkabıları nasıl çıkıyor bu ya? Vallahi sınanıyorum ya. Uf, Allah. Ezgi. Gel canım Ezgi. Gel bir ateşini ölçelim. Gel gel gel. Gel. Şunu ısır bir. Ateşini ölçelim. Isırdın mı? Biraz bu. Dur bakayım. Evet biraz var tabii. Halledeceğiz ya. Ezgi. Gel doğrul biraz. Doğrul, doğrul. Hop, aferin. Gel. Gel şunu yut. Gel şunu. İçtin mi? Yuttun mu? İçeceğim bir daha. Ha, iç. Gel şunu. Kapı çaldı. Hemen geliyorum. Bu biraz böyle bir dursun. Tamam. Böyle biraz dur. Haydar Haydar. Evet. Eserimiz bu. Bana gelişi bu şekilde. Kaça olur? Ne istersin halletmek için?
Yani bu eşsiz görüntüye paha biçmekte biraz zorlanıyorum Özgür Bey.
Çok haklısın. Bu arada çok da mahcubum. Yani şaka bir yana. Yani bu saatte de temizlik şirketini arayamazdım yani. Ya burası benim bölge ya. Kapımın da önü falan filan. Gören olursa falan hani ben yaptım zannetmesin derdim o.
Estağfurullah Özgür Bey, size kondurmazlar. Yani siz sonuçta sağlıklı beslenen fit bir insansınız sonuç olarak. Ama bu kimse ne bulduysa yemiş. Hem de hiç çiğnememiş ya.
Haydar'cığım biz konuşmaya böyle devam ettikçe bu anı ölümsüzleştirmeye devam ediyoruz. Oysa ki bir an evvel bizim bunu unutmamız hatta yok saymamız gerekiyor. Ne kadar istersen ya, ne istersen.
Ben bu işten kaçarım yok anladığım kadarıyla. Peki öyleyse o zaman size söylüyorum Özgür Bey, size oluru falan sizin Ezgi Hanım'la aranız iyi. Şimdi kendisiyle böyle baş başa bir şeyler yapmak isterim yani.
Bir şeyler derken?
Mesela akşam yemeği olabilir mi?
Olabilir mi sence?
Haklısınız, olamaz yani, çok fazla kaçar. Bir drink.
Brunch, öğle yemeği, kahvaltı, çay, kahve, mineralli su.
O olabilir bak.
Gerçekten.
Evet. Elimden geleni yapacağım. Söz vermiyorum. Bir bakacağım belki minerale intoleransı falan vardır hani. Yani deneyeceğim şansımı.
Ya senin elinden uçan da kaçan Özgür Bey. Ben her şeyi tolere ederim, sen merak etme.
Mineralli su çok aklıma yattı. O zaman kolay gelsin. Hadi bakalım.
Ben de sana güveniyorum Özgür Bey.
Ya kostüm çok okey. Anlayabiliyorum sebeplerini. Gözlük niye? Onu anlamadım pek.
İçindekileri görmemeye çalışıyorum. Ya Kusan'ın Ezgi Hanım olduğunu söylemeyecektiniz Özgür Bey. Gözümdeki imajını sarsmamaya çalışıyorum.
Evet. Uyudun mu? Şimdiden daha iyi oldu. Biraz uyu. Sabaha bir şey kalmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.